Sesleniş konuşmamı izlememizi özellikle tavsiye ediyorum. Sizlere birçok güzellikleri takdim edeceğim diye bir açıklama yaptı. Yani o haftanın çarşamba günü için bir müjde beklentisi oluşturdu. Çarşamba sabah oldu, müjde yok. Öğlen oldu, müjde yok. Akşam oldu, bir haber yok. Cumhurbaşkanı her fırsatta konuşuyor ama bahsettiği müjde bir türlü açıklanmıyor. Ve ekranlar suspus, medya suspus. Sonunda maalesef değerli arkadaşlarım, müjde değil, çok acı bir haber aldık. P K K terör örgütü tarafından kaçırılıp iki bin on beşten beri alıkonulan vatandaşlarımızın o operasyonda görev almış olan askerlerimizle beraber şehit olduğunu öğrendik. Savunma ve güvenlik uzmanlarına sorduk. Ya bu nasıl iştir diye. Bir kurtarma operasyonu böyle mi yapılır diye. Ne diyorlar biliyor musunuz? Böyle kurtarma operasyonu olmaz diyorlar bu işin uzmanları. Bu iş gayet sessiz, itinalı bir şekilde yürütülür ve aniden girilir çıkılır diyorlar. Böyle davul zurna çalarak erkenden yapılan müjde duyurularıyla kurtarma operasyonu olmaz diyorlar bu işi bilenler. Ortada değerli arkadaşlarım bir başarısızlık olduğu çok açık. on altı vatandaşımızın canıyla bedelini ödediği bu başarısızlığın hesabını birilerinin vermesi lazım. Bakıyoruz, hesap vermesi gerekenler bir şehit annesini kendi partilerinin güle eğlene kongresini yaptıkları salondan telefonla arıyorlar. Utanmak yok, sıkılmak yok. Kongre ortamı eğlenceli, lebalep dolu. Covid'e rağmen. Oradan herkesin duyacağı şekilde şehit annesine telefon ediliyor. Mikrofonlarla ve hoparlörlerle bağlanılmaya çalışılıyor. Düğün evinden cenaze evine telefon açıp adeta şov yapmaktan çekinmiyorlar. Değerli arkadaşlar, bakın, bakın bunların artık bu toplumun gerçeklerinden, bu ülkenin vatandaşlarının hissiyatından ne kadar kopmuş olduklarının belki de en önemli göstergelerinden bir tanesini daha yeni yaşadık. Böyle bir şey olur mu? Şu şekilde ifade ediyorum. Biz bu lakaytlığa, bu zihniyete artık son vermeyi boynumuzun borcu olarak görüyoruz.
Bu ülkenin, bu ülkenin kıymetli gençlerinin birilerinin siyasi rantı için feda edilmesini reddediyoruz. Şimdi ben buradan Cumhurbaşkanı'na sormak istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki bu operasyon başarılı olsaydı müjde haberleriyle Cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçecekti. Bundan şüpheniz var mı? Zaten müjde müjde diye ilan ediyordu. Hepimiz biliyoruz ki sanki vatandaşlarımız beş seneden fazla bir süredir terör örgütü tarafından alıkonulmamış gibi bunu başarı olarak sunacaktı. Ve ben başardım diyecekti. Ben yaptım diyecekti. Ama öyle olmadı. Yapılan hatalar neticesinde on altı vatandaşımızı kaybettik ve bu başarısızlıktan dolayı sorumluluğu üstlenen kimse yok ortada. Sayın Erdoğan, aldığınız yanlış kararların faturasını başkalarına kesemezsiniz. Başarı varsa ben yaptım, başarısızlık varsa başkalarına o suçu atamazsınız. Çünkü şu andaki sistem, şu andaki sistem bütün yetkiyi bir kişide topladı mı? E bu bir kişide toplanan yetki başarısıyla da başarısızlığıyla da o bir kişiye yazar. Başkasına yazmaz. Bu sorumluluktan kimse kaçamaz. Aldığınız kararların sorumluluğunu taşımak zorundasınız. Siz nerede hata yaptım diye şöyle bir düşünün hele. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Gençlerimizin ailelerine sağ salim kavuşması için üstüme düşeni yaptım diyebiliyor musunuz? Sorumluluğu üstlenip hesap vereceğiniz yerde kalkmış bir de, bir de muhalefetten hesap soruyorsunuz. Şimdi bu suçlu lazım ya. Bu işin suçlusu kim? E ben olamayacağına göre kimi suçlayayım? Zihin böyle çalışıyor. Siz siyasete ayar vermeye çalışacağınıza, birilerini hizaya çekmeye çalışacağınıza önce şu sorulara cevap verin. Bakın tekrar ediyorum. Kısa birkaç tane soru soracağım. Ve bir vatandaş olarak bu soruların ben cevabını merak ediyorum. Terör örgütünün elinde başka vatandaşlarımız var mı? Ben merak ediyorum. Çünkü bir açıklama yapılmadı bu konuda. Eğer varsa bunlar kaç kişi? Acaba ne zaman bu vatandaşlarımızın sağ salim ailelerine kavuşabileceğini düşünüyorsunuz? Bunlar bizlerin vatandaşlar olarak en haklı sorularımız.
Bir başka sorum. Bu vatandaşlarımızın örgütün elinden kurtarılması için bir çabanız var mı? Şu anda ne yapılıyor? Bu vatandaşlarımızın önümüzdeki Ramazan'ı, bayramı aileleriyle beraber geçirmeleri için, arkadaşlarıyla, sevdikleriyle kucaklaşmaları için, terör örgütünün elinden kurtulmaları için ne yapacaksınız? Eğer terör örgütünün elinde hala kaçırılmış ve zorla tutulan vatandaşımız yoksa, böyle bir vatandaşımız yoksa, o zaman buyurun deyin ki kamuoyuna açık yüreklilikle yok. Başka bir vatandaşımız yok. Zaten on üç kişi vardı ve artık başka da yok. Eğer yoksa çıkın bunu açıklayın. Eğer varsa biraz önce sorduğum sorulara cevap verin. Biz de rahatlayalım. Değerli arkadaşlarım, terör örgütü tarafından kaçırılan ve zorla tutulan sadece askerimiz, polisimiz değil. Bu milletin onuru ve gururudur. Bugünkü iktidar uluslararası ilişkileri eline yüzüne bulaştırmış durumda. Bakın açık söylüyorum. Uluslararası ilişkileri eline yüzüne bulaştırdığı için bunlar yaşanıyor bu ülkede. Koskoca ülkenin dış politikası bir kişinin duygularına feda ediliyor şu anda. İşte bunun içindir ki Türkiye terörle mücadele gibi bir alanda dahi haklı taleplerinin karşılığını bulamıyor. Ülke yalnızlaştı. Bir zamanlar çıkıp diyorlardı değerli yalnızlık diye. Yalnızlığın değerlisi olur mu ya? Böyle bir şey var mı? Ne kadar çok dostunuz varsa, ne kadar çok arkadaşınız varsa o kadar çok güçlüsünüzdür. Bu insanlar için nasılsa, sosyal ortamlarda nasılsa ülkeler için de böyledir. Siz bütün dünyayı kendinize düşman ilan edin. İç siyasette halk desteği kayboldukça dışarıdaki düşmanlarla insanları korkutarak oy toplamaya çalışın. Tam da en çok ihtiyacınız olduğu anda dışarıdan destek alamadığınız için bu konularda yapayalnız kalın ve işte böylesine ağır kayıplar versin ülke. Yazık. Ülkenin her alanda güvenilirliği, itibarı ve tutarlılığı sorgulanınca, bir kişinin dürtülerine göre hareket edilince işte maalesef Türkiye bölgemizde artık değersiz görülmeye başlandı. Bu koskoca ülke, bu seksen dört milyonluk ülke, bu coğrafyanın küçülmüş haliyle de olsa hala en büyük ekonomisi ülke olan ülke şu anda arkadaşlar değersiz görülüyor. İtibarsız bir ülke haline düşürdüler maalesef ülkemizi. Kötü yönetimin bedelini de gençlerimiz şu anda canıyla, aziz milletimizle, onuruyla ve gururuyla ödüyor maalesef. Çok